Arkadaşlar, bugün sizlerle açacağız. Kardeşim var. Kardeşim, bir şey demek ister misin?
Arkadaşlar, bir tane ben aşağıdan şu bir tane aşağıdan
Diye kanal var. Ona like atıp abone olmayı unutmayın.
Ona lütfen like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet, şimdi kardeşim şimdi Star hediyesi açacak.
Lütfen abone olun, lütfen ya.
Aç bakayım. Süper Ender çıktı. Sıra ben açıyorum. Süper Ender çıktı.
Arkadaşlar, abime like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, kardeşim şimdi açacak. Süper Ender. Süper Ender çıktı ya.
Ya oğlum.
Basıyorum. Bismillah, destansı.
Destansı.
Destansı ya.
Ne geliyor?
Bale kostüm geldi ya.
Bale.
Ama destansıdan güzel bir şey. Kardeşim şimdi.
Ender.
Bir şey olmaz. Kötü çıktı Ender. Kardeşim son.
Abi bir tane
1, 2. Ender ya. Fazla bir şey çıkmadı arkadaşlar.
Evet.
Oo, yeraltı efsanesi diye bir şey çıktı. Sezon kupaları, büyük sandık aldık arkadaşlar, açtık. 7 çıktı. Parlıyor arkadaşlar. Bas.
Bastım.
Be.
Ah be.
Kostüm
Kostüm çıktı.
Bir tane daha bro kostüm çıktı ya. Kostüm üstüne kostüm arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar, sizin hatırınıza şimdi ben bir kostüm alacağım. Sizin için para yatıracağım. Yani para yatırmak sayılmaz da sizin için bir kostüm alacağım. Kardeşim, şimdi ne kostüm istersin? Ne alalım bir? Dur, ne kostüm alalım? Benim sevdiğim karakterlerden güzel bir şey alalım ya. Surge alalım mı?
Surge alalım.
Ne alalım bak. Bunu alalım mı?
Tamam, bunu alalım.
Bunu mu? Bir dur bakayım. Diğerlerine de bakalım bir. Bunu mu istiyorsun?
Evet.
Alıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar, sizin ve kardeşim için yeni bir kostüm aldık arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ajan Surge'ü aldık arkadaşlar.
Arkadaşlar, hiç beğenim yok. Bana da aşağıda beğeni atmayı unutmayın.
Dur, yeni bir şey gelmiş arkadaşlar.
Görev macerası, topluluk etkinliği bilgileri. Oy, dur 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 dur.
Arkadaşlar, bunu bana atmak ücretsizdir.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar. Yeni etkinlik gelmiş.
Ne etkinliği?
Bilmiyorum. Arkadaşlar, sizin için şu an bir, iki tane, 3, 4, 5 tane daha star hediyesi açacağız. Görev yaparak sizin için. 100 savaş kazan. Bayağı güzel. Tamam arkadaşlar, sizin için hazine avı oynayalım arkadaşlar. Hazine avında Edgar oynayacağım arkadaşlar. Hazine avını unuttum arkadaşlar nasıl bir şey olduğunu. Başlıyoruz. Toplam 5-6 tane daha star hediyesi açacağız. Belki 10 da olabilir. Arkadaşlar. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, bu videomuzda şu an 3 dakikada 3 tane kostüm çıkardık. Acaba daha ne çıkartacak? İnşallah bu videoda efsanevi star hediyesi çıkartabiliriz ya.
İnşallah.
Ha, ödül avı, aa, hazine avı böyle bir şeymiş. Üstünde bekliyoruz.
Arkadaşlar, ben de Marka video çekeyim mi?
Aldım hazine. Benden mi? Hı. Ben Minecraft'ta sabah çektim onu.
Bugün de çekeyim. Ben şimdi
Akşam 3. bölümünü çekeceğim ben. Akşam çekersin.
Tamam.
Ama doğru düzgün çekeceksin. Arkadaşlar, kendim şey aldım. Bas, gaza bas bebeğim. Boşu boşuna atladık ama arkadaşlar, bir şey olmaz. Gel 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 gel. 5 olduk arkadaşlar, hadi ya. Yükselelim ya. Melodiyi alamadım arkadaşlar ya. Şu Colt, dikkat et. Colt, Colt, Colt gitti, Colt gitti. %100 Colt gitti. Colt gitti, aldım. İki hazine kaldı. Atlayacağım arkadaşlar. Helal, aldık. Bir tane kaldı arkadaşlar. Kerim koydu. Kitap okumuş herhalde Kerim. Aldık, kazandık arkadaşlar. Kupa yolu kasıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Gelişiyoruz.
Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bunun gidikliği var. Arkadaşlar, elimizden gelenleri yapıyoruz. Fazla bir şey olmuyor. Çok güçlüler arkadaşlar. Birini aldım, alamadım birini. Çok güçlüler.
Arkadaşlar çok güçlü gördüğünüz gibi.
Altı oldular.
Ama şey kazanmaya çalışacağız.
Elimizden geleni yapıyoruz arkadaşlar.
İnşallah kazanacağız arkadaşlar.
Çok güçlüler, yapamayacağız herhalde arkadaşlar. Helal mi o, tamam mı? Kağıtlar alırım ben. Peki hiç. Yenileceğiz arkadaşlar ya.
Büyük ihtimalle yenecekler arkadaşlar. Onların kazanacağını düşünüyorum ama çok güçlüler.
Evet. Yeniliyoruz arkadaşlar ya. Kader bu. Bazen yenileceğiz, bazen kazanacağız. Kaybettik. %100. Evet arkadaşlar. Bu eli kaybetmiş olabiliriz ama diğer eli kazanacağız. Her el kaybedeceğiz diye bir şey yok arkadaşlar. Şimdi açıyoruz. Süper Ender. Destansı arkadaşlar.
Ay bu 61 kişi görmüş.
Bak bundan dolayı gördüler.
Neden?
Arkadaşlar biriktireceğiz. Hazine var. Oo, kupa hırsızlığı gelmiş. Kupa hırsızlığı.
515.
Kupa hırsızlığı oynayalım arkadaşlar. Kupa çalacağız. En iyi kaçırıcı Mortis bence arkadaşlar. Hem kaçma konusunda iyi. Bir de isabet, yani onlar karşı takım isabet ettiremiyor. Bu da iyi bir şey. Şimdi kupalarını çalmaya çalışacağız arkadaşlar. Bayağı zor oldu. Şimdi tik var bizde. Tik çok kötü. Tik'in neden kötü olduğunu biliyorsunuz diye sorarsanız atışlarından belli arkadaşlar. Ah.
Çaldım. Koş ya, vuruldum ya. Kupayı çalacaklar, hayır ya. Geliyorlar. Edgar'ımız bizim biraz kötü. Kötü Edgar gelmiş. Nereden biliyorsun diye sorarsanız hani oynayışından belli arkadaşlar. Tabii ben iyi bir kaçıcıyım. Vuramıyorlar bakın. Vuramıyorlar arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu maç 0-0 bitecek herhalde ya. Bayağı zorlanıyoruz arkadaşlar biz. Tüm takım olarak bayağı zorlanıyoruz biz. Hadi aldım, aldım, aldım. Koş kupaya, koş kupaya, kupa, kupa. Aldım kupayı. Ya kupa orada düştü ya. Edgar al kupayı. Edgar hiperimizi bastı. Edgar. Edgar'a yardım etmemiz lazımdı ya. Adamın hiperi boşa gitti. Aslan helal. Helal aslanım. Gelsinler onlar buraya. Kupayı çaldım arkadaşlar. Götürüyorum kupayı. Götürüyorum arkadaşlar kupayı. Hayır, kupa düştü.
Hayır.
Koş kupayı götür, kupayı götür, götür.
Hadi
Aldık kupayı. 1-0. 1-0 kupa arkadaşlar. İkisini aldım, ikisini aldım. Bir kupa daha götürüyoruz arkadaşlar. Oha, götürüyorum.
Götür.
Evet. Aldım arkadaşlar kupayı. Tamam,
Tamam, çıkıyor.
Aldık mı arkadaşlar?
Teyze.
Aldık. Karşıda Piper var, Jessie var, bayağı zor. O Edgar'la şeye bir Mortis. Biz bayağı güçlüyüz bu sefer. Geldi bu arkadaşlar şöyle. Tak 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 almadı. Bizim şu arka. Aha, geliyorlar, gelecekler şimdi, almaya gelecekler. Bizim %100 Edgar bir şey yapamaz orada tek başına da.
İnşallah bu maçı da kazanacaksınız.
İnşallah. Bu maç Piper geliyor buradan. Piper geliyor. Piper geliyor. Piper aldı beni. Edgar al, al Piper aga.
Edgar hadi.
Tamam Edgar kaç. Edgar kaç. Edgar kaç. Geldim Edgar. Edgar geldim. Edgar kaç bize doğru. Gaza bas bebeğim. Aldım birisini.
Arkadaşlar abime bana işte like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar çok güçlüler. Hayır hayır hayır. Kupayı çalacaklar. Kaleyi geliyorlar, hayır geliyorlar. Hepsi geliyorlar. Vurun. Edgar koş, Edgar koş, Edgar koş, Edgar koş.
Aldılar. Kupayı aldılar. Hayır Edgar. Edgar kupayı aldılar. Hayır ya. Kupayı kaybettik arkadaşlar. Alamayız artık. İmkansız, alamayız kupayı. -1 kupadayız şu an arkadaşlar. Hayır, bir kupa daha çaldırdık. Olamaz. Hayır arkadaşlar ya. Bir kupa daha gitti. İki kişi izliyor şu an. Kaybettik bu maçı ya. Almamız da bayağı zordu. Görünüşünden belliydi ya.
Kaybettiniz mi?
Hı hı. Onun yerine Surge'ü mü alsam?
Surge. Ya Surge alma.
Kostüm kazanabiliyorsun. Arkadaşlar, neyde görev var? Tek hesaplaşma oynayalım. Hangi karakterle oynayalım bakalım görevi hangi karakter var? Güzel görev olan birisi Barley, Colette. Şimdi değiştirelim mi Colette çıkana kadar? Emz, Colette, Barley. İşte Emz, Bo ve Colette. Tek hesaplaşma tamam. 1600 tamam arkadaşlar. Şimdi de Bo'yla yapıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şu an videomuz devam ediyor. Burada Rosa var bana. Rosa değil, Cordelia. Bu arada arkadaşlar Bo'nun kupası düşük olduğu için biraz düşük kupalı oyuncular geldi. Ama benim 10.000 kupa olduğum için bak Poco bile güçlü. Poco'lar etrafımızı sardı arkadaşlar. Poco benim arkadaşımı aldı. Oha, beni de alacak Poco. İki tane Poco çok güçlüler. Oo, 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 oo. Arkadaşlar takım olacağım onlarla. Poco'lar bu aralar çok güçlenmiş. Supercell Poco'lara ne yaptı ya? Bizim Max ölecek. Attım arkalarına. Hayır, öldüm ya. Arkadaşlar bayağı zor ya. Neyse, böyle olsun. Fazla bir şey yapamadık. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Bu videoda böyle bitiyor. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanala abone olun. Görüşürüz. Sizi seviyoruz. Böyle şeylerin gelmesini isterseniz like atın. Bay bay. Görüşürüz.